Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda X H Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapıyoruz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olun, kanalımıza abone olun lütfen. Ayrıca dostlarım, içeriği yararlı bulursanız eğer bir like bırakmayı unutmayın. Güncel fiyat dört sıfır üç bin dokuz yüz on yedi seviyesinde bol sıfırlı ve kesinlikle sepetlerde bulundurulması gerektiğini düşündüğüm coinlerden bir tanesi. üç bin yedi yüz yirmi birde bizim desteğimiz bulunuyor. Şu an için günlük bazda üst Bollinger bandını yukarı yönlü deniyor durumdayız. Ancak satış baskısı, e, şu an için hakim. E, bu satış baskısının devamı sonrasında üç bin yedi yüz yirmi bir takip edilecek. Altına bir kırılımda üç bin altı yüz on yedi ve üç bin dört yüz on dört seviyeleri potansiyel hedefler olacaktır. E, şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Maliyetlenme açısından uygun bir seviyededir arkadaşlar. X H yani fiyatlanmamış diğer coinlere nazaran, yani tüm coinlerde aslında bir genelde düşüş hakim oldu. Ancak diğer coinlere nazaran fiyatlanmada birazcık sıkıntı yaşadı X H. Onun için maliyetlenme açısından uygun da bir seviyede olduğunu belirtmek istiyorum sizlere. Onun dışında bir önceki mumun üzerinde bir kapanış görmemiz durumunda dört sıfır dört bin beş yüz sekiz seviyesine sert bir yükseliş hareketi görme potansiyelimiz var. Kırmamız durumunda ise beş bin yüz kırk üç ve beş bin sekiz yüz otuz iki seviyeleri potansiyel hedeflerdir dostlarım. Onun dışında X H için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Kısa vadede bu destek ve dirençler takip edilmelidir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.